Pripyat, 1970'lerde Sovyetler Birliği'nin gurur projelerinden biri olarak kurulan genç, düzenli ve umut dolu bir şehirdi. Sokaklarında bisiklete binen çocuklar, işten dönen babalar, pencerelerde çiçekleriyle ilgilenen anneler vardı. Şehir, modern Sovyet yaşamının bir vitrini gibi parlıyordu. Neredeyse tüm halk, şehrin hemen dışındaki büyük enerji kaynağına, Çernobil nükleer santraline bağlıydı. Bu santral sadece elektrik üretmiyor, aynı zamanda Pripyat'ın da kalbini oluşturuyordu. Her ailede mutlaka bir çalışan, bir görevli, bir mühendis veya teknisyen bulunuyordu. Şehir, planlı bir şekilde büyüyor, geniş cadde ve parklarıyla gelişiyordu. İnsanlar buraya taşınmayı prestij olarak görüyor, güvenle dolu bir hayatın kapılarını açıyordu. Her şey, 1986 yılının 10 Nisan gecesine kadar sıradan ve düzenliydi. 25 Nisan'ı 26 Nisan'a bağlayan gece, reaktör 4'te planlanan bir test için hazırlıklar yapılıyordu. Bu test, elektrik kesildiğinde reaktörün kendi enerjisi olmadan bile güvenle soğutulup soğutulamayacağını gösterecekti. Kağıt üzerinde kolay ve rutin bir deney gibi görünüyordu. Ancak o gece kontrol odasında alınan kararlar, ertelenen adımlar ve düşük güçte çalışma şartı nedeniyle ortaya çıkan dengesizlik, tüm bu planları kökten değiştirecekti. Kontrol masasının başında genç operatörler, mühendisler ve nöbetçiler vardı. Kimse o an yaklaşan felaketin büyüklüğünden haberdar değildi. Reaktördeki güç seviyesinin güvenli sınırların altına düşmesiyle başlayan hata zinciri, o geceyi tarihe kazıyacak dev bir patlamanın ilk adımıydı. Saatler ilerledikçe reaktör davranışı kararsızlaştı. Operatörler durumu toparlamaya çalışırken bir yandan da talimatlara göre hareket ediyordu. Ancak sistem, kimsenin tahmin etmediği bir noktada kontrolden çıkmıştı. Saat tam 1:23'te, karanlığı yaran bir ışık, bir anda gökyüzünü aydınlattı. Reaktör bir anda infilak etti. Sadece bina yıkılmadı, reaktör kapağı yüzlerce tonluk ağırlığıyla havaya fırladı. Alevler göğe yükseliyor, kırmızı mavi bir parıltı, reaktörün içine ait ölümcül ışımayı ortaya saçıyordu. İlk patlamayı duyan yakın çevredeki görevli itfaiyeciler, neyle karşı karşıya olduklarını bilmeden olay yerine koştu. Onlar, normal bir yangını söndürdüklerini düşünüyordu. Oysa reaktörün üzerindeki grafit parçaları ölümcül radyasyon yayıyor, her saniye vücutlarına korkunç bir doz işliyordu. Bir süre sonra Pripyat sakinleri, gece yarısı evlerinin pencerelerinden garip bir parlaklık fark etti. Çoğu bunun büyük bir yangın olduğunu düşündü. Kimse radyasyonun görünmez sınırlarını geçtiğini bilemedi. Çocuklar sabah okula gitmek için hazırlanırken, havadaki görünmez tehlike çoktan şehrin üzerine çökmüştü.
Sokaklarda dolanan polisler, durum hakkında hiçbir bilgiye sahip değildi. Sanki hayat olağan şekilde devam ediyordu. İnsanlar markete gidiyor, otobüslerle işe gidiyor, parkta gezintiye çıkıyordu. Ancak radyasyon, sessiz bir sis gibi şehrin içine işliyordu. O sabah hastaneye yanık, mide bulantısı ve halsizlik şikayetiyle gelen itfaiyeci ve görevli sayısı hızla arttı. Doktorlar ne olduğunu anlayamıyordu. Çünkü böyle bir dozla karşılaşmaları neredeyse imkansızdı. Aynı saatlerde helikopterler santralin üzerinde uçuyor, alevleri kontrol altına almaya çalışıyordu. Fakat her yaklaşan pilot, ölümü göze alarak o bölgede bulunuyordu. Zaman ilerledikçe yöneticiler durumun büyüklüğünü fark etmeye başladı, fakat halka bilgi verilmedi. Pripyat halkına tahliye kararı, ancak patlamadan 36 saat sonra duyuruldu. Yüzlerce otobüs şehrin dışına dizildi. İnsanlara sadece birkaç kişisel eşya almaları söylendi. Sadece birkaç günlüğüne gidiyorsunuz, denildi. Çoğu kişi, evlerine bir daha asla dönemeyeceklerini bilmiyordu. Balkonda çamaşırlar asılı kaldı, masada yarım bırakılmış kahvaltılar durdu, oyuncaklar yatakların üzerinde bırakıldı. Evlerin içi, zamanın dondurulduğu anıların sessiz bir müzesi haline geldi. Tahliye sırasında kimse radyasyon seviyesinin bu kadar yüksek olduğunu bilmiyordu. Otobüsler şehirden uzaklaştıkça, insanların arkalarında bıraktığı hayat yavaş yavaş karanlığa gömülüyordu. Yollar boyunca radyasyon ölçen askeri görevliler, sivillerden çok daha fazla bilgiye sahipti. Fakat panik oluşmaması için susmak zorunda kaldılar. Çernobil felaketi sadece bir patlama değil, tüm Avrupa'ya yayılan bir gölgeye dönüştü. Radyasyon, rüzgarlarla taşınıp kilometrelerce uzağa ulaştı. Ormanlar turuncuya dönerek adeta yandı, hayvanlar anormal davranışlar göstermeye başladı, çiftlik hayvanları telef oldu. Toprak ve su kirlenmeye başladı. Köylüler evlerini terk etmek zorunda kaldı. Yıllar içinde binlerce insan kanser ve radyasyon kaynaklı hastalıklarla mücadele etti. Dünya, görünmez bir tehlikenin ne kadar büyük sonuçlar doğurabileceğini bu olayla gördü. Bugün bölge, betonla kapatılmış bir reaktörün gölgesinde sessizliğe bürünmüş durumda. Pripyat, zaman tarafından yutulmuş bir hayalet şehir. Rüzgarın taşıdığı yaprak sesleri, boş dairelerdeki yankılar, Luna Park'taki paslanmış gondollar, hepsi, yaşanan felaketin donmuş birer tanığı gibi. Pripyat boşaldıktan sonra şehirde kalan tek şey sessizlik değildi. Aynı zamanda görünmez bir tehlike, yani radyasyonun kendisi tüm sokaklara sinmişti. İnsanların aceleyle terk ettiği dairelerde televizyonlar kapalı, ışıklar sönük, masalarda yarım kalan çay bardakları duruyordu. O an kimse fark etmemiş olsa da Pripyat'ın kaderi çoktan mühürlenmişti. Şehir, Sovyetlerin inşa ettiği en modern yerleşimlerden biri olmaktan çıkmış, dünyanın en büyük nükleer felaketinin merkezine dönüşmüştü.
Tahliyenin üzerinden birkaç gün geçtiğinde artık uluslararası kuruluşlar da durumun farkına varmaya başladı. Çünkü radyasyon bulutu Avrupa'nın büyük kısmına ulaşmıştı. İsveç'teki bir nükleer santralde çalışan mühendisler, kendi bölgelerindeki radyasyon ölçümlerinin anormal derecede arttığını fark etti. İlk başta kendi reaktörlerinde bir sızıntı olduğunu düşündüler. Ancak kontroller sonucunda hiçbir problem çıkmayınca gözler doğuya çevrildi. Sovyetler Birliği ise henüz dünyaya resmi bir açıklama yapmamıştı. Gizlilik, yıllardır uygulanan bir politikaydı. Ancak bu sefer saklanamayacak kadar büyük bir sorun vardı. Radyasyon kimseye hesap vermez, kimseyle pazarlık yapmaz, sınır tanımaz. Rüzgarla taşınır, bulutların arasından geçer ve dünyanın en uzak köşelerine bile ulaşabilir. Uluslararası baskılar arttıkça Sovyet yetkililer sonunda açıklama yapmak zorunda kaldı. Ancak yapılan açıklama, felaketin gerçek boyutunun çok küçük bir kısmını içeriyordu. Dünya o gün, radyasyonun ne kadar ölümcül olabileceğini ilk kez bu kadar somut bir şekilde öğrendi. Bu sırada santralin yakınındaki köylerde ve kasabalarda yaşayan insanlar da yavaş yavaş bölgeden uzaklaştırıldı. Evler, çiftlikler, oyun alanları, tarlalar, hepsi terk edildi. Bir zamanlar çocuk sesleriyle dolu olan bu yerler şimdi yalnızca rüzgarın uğultusuyla yaşıyordu. Santralde patlamadan sağ kalan çalışanlar ve ilk müdahale ekipleri ise çok daha zor bir süreçten geçti. O gece reaktörün üzerine çıkan, grafit parçalarını ayaklarıyla kenara iten, alevleri söndürmeye çalışan itfaiyeciler, onlar, nelerle karşı karşıya olduklarını bilmiyorlardı. Vücutları kısa sürede radyasyonun etkisiyle yanmaya başladı. İlk belirtiler genellikle güneş yanığını andıran kızarıklık, baş dönmesi ve mide bulantısıydı. Ancak bu semptomlar saatler içinde ağırlaştı. Saçlar dökülmeye, deride kabarcıklar oluşmaya ve organlar işlevini kaybetmeye başladı. Doktorlar ellerinden geleni yapsa da görünmez düşmanın gücü insan bedeninin dayanabileceğinden çok daha büyüktü. Felaketin etkileri bununla da sınırlı kalmadı. Reaktör 4'ün içi hala yanıyordu. Alevleri söndürmek için helikopterlerle tonlarca kum ve bor bileşeni dökülmesi gerekiyordu. Pilotlar her yaklaştıklarında radyasyona maruz kalıyor, bazı helikopterler manyetik alan ve ısının etkisiyle kontrolünü kaybediyordu. Ancak başka seçenek yoktu. Reaktör tamamen kontrol altına alınmazsa ikinci bir patlama ihtimali bile vardı. Bu patlama, Avrupa'nın çoğunu yaşanmaz hale getirebilecek güçte olacaktı. Bu yüzden binlerce insan, hayatlarını ortaya koyarak bölgeyi kapatmak için çalıştı. Günler ilerledikçe Sovyet ordusu santralin etrafında geniş bir yasak bölge oluşturdu. Bu bölge, sonraki yıllarda dünyanın en ilginç ve en korkutucu yerlerinden biri olacaktı. Çünkü doğa, insan elinin çekildiği yerlere hızla geri dönmeye başladı. Ormanlar kontrolsüzce büyüdü, vahşi hayvanlar şehre indi. Terk edilmiş apartmanlarda artık tilkiler, kurtlar ve kuşlar dolaşıyordu. Parklardaki çiçekler yeniden açtı ama bu dev güzelliğin altında hala görünmez bir tehlike vardı.
Çünkü radyasyon, canlıların genetik yapısını etkiliyor, nesiller boyunca sürecek izler bırakıyordu. Yıllar sonra bölgeye geri dönmesine izin verilen bilim insanları, ormandaki değişimi incelemeye başladığında şaşkına uğradı. Bazı bitkiler olması gerekenden daha hızlı büyüyor, bazı hayvanlar normalden büyük veya küçük doğuyordu. Radyasyon doğanın dengesini bozmuş, fakat aynı zamanda yaşam bir şekilde devam etmeyi başarmıştı. Bu, hem şaşırtıcı hem de ürkütücü bir tablo oluşturuyordu. Pripyat'a yıllar sonra dönen bazı eski sakinler ise evlerini gördüklerinde yaşadıkları şoku anlatmakta zorlandı. Salonlarda hala eski oyuncaklar, televizyonlar, defterler duruyordu. Evler, sanki sahipleri bir anda ortadan kaybolmuş gibi zamana teslim olmuştu. Bazı dairelerin pencereleri kırılmış, duvarlar küf ve nemle kaplanmıştı. Luna Park ise felaketin en sembolik yerlerinden biri haline geldi. Açılışı 1 Mayıs'ta yapılacaktı. Yani patlamadan sadece birkaç gün sonra. Ancak o gün hiçbir çocuk o parka giremedi. Bugün paslanmış dönme dolap ve çarpışan arabalar, olayın ne kadar ani ve yıkıcı olduğunu hatırlatıyor. Çernobil'in yarattığı etki, sadece o bölgedeki yaşamı değil, tüm dünyadaki nükleer politikaları değiştirdi. Birçok ülke nükleer santrallerini gözden geçirdi, güvenlik sistemleri yenilendi, yeni standartlar geliştirildi. Çünkü herkes bir gerçeği anlamıştı, bir nükleer reaktör kontrolünü kaybettiğinde, sonuçları onlarca yıl sürebilir. Yeryüzü, havalar, sular, toprak, hepsi etkilenir. Bu felaket, bilim dünyası için de büyük bir ders oldu. İnsanlık, enerjinin ne kadar büyük bir güç olduğunu ama aynı zamanda ne kadar tehlikeli olabileceğini gördü. Bugün Çernobil bölgesi hala kontrol altında tutuluyor. Reaktörün üzerine dev bir çelik yapı inşa edildi. Bu yapı, radyasyonun dışarı sızmasını engellemek için onlarca yıl dayanacak şekilde tasarlandı. Ancak gerçekte, reaktörün tamamen güvenli hale gelmesi 100 yılı aşacak bir süreç olabilir. Bu süre boyunca bölgeye sadece araştırmacılar ve özel izinle giren kişiler yaklaşabiliyor. Bu da bize felaketin büyüklüğünü bir kez daha gösteriyor.